Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melike Selçuk. Bugün sizlerle Trendyol alışveriş videosuyla birlikteyim. Uzun zamandır size kıyafet videosu çekmiyordum. Daha doğrusu temizlik videosundan <laughs> başka bir şey çekmiyordum. Açıkçası temizlik videosu hem işime geliyor hem işime gelmiyor. Temizlik yapmayı hiç sevmiyorum ama temizlik videosu da benim için çok da zahmetli olmuyor. Videoyu kamerayı koyuyorsunuz, kendi kendine çekiyor. Ben <laughs> orada temizlik falan yapıyorum. O yüzden beni zorlamıyordu ama bugün size yaptığım alışverişin videosunu çekmeye karar verdim. Hemen başlayalım. Şuradan alayım bir saniye. İlk olarak bu üstümdekiyle başlamak istiyorum. Eşofmanım, bilmiyorum tam görünüyor mu? Görünmüyorsa bile şuraya kenara bunu koyacağım. Üstümdeki büstiyer hem sporda giyebileceğim tarzda hem de dışarıda gezmek için giyebileceğim tarzda bir crop açıkçası. Ama bunu şey olarak satıyorlar. Hani sporcu üstü olarak satıyorlar ama bence dışarı çıkarken de gayet gezmeye giderken giyebilirsiniz. Böyle kalın bir kumaşı var. O yüzden giyeceğinizi düşünmüyorum. Şu şekilde desenini göstereyim size. Hatta yakından kumaşını da görün. Evet, sine sine bunu almışım. İyi ki almışım diyorum. Ay, bu ne olmuş? Bütün fondötenim burada kalmış. Neyse, bunu görmeyin. Bu şekilde. Hatta arkadan da göstereyim size. Şöyle söyleyeyim, vücudunuzu tam sarıyor. Bir beden küçültüyor gibi düşünebilirsiniz. Benim üzerimdeki S beden, siz de kendi bedeninize uygun olanı alın mutlaka. Küçük ya da büyük almayın. Zaten vücudunuzu tam anlamıyla oturuyor. Şöyle söyleyeyim, içinize iç çamaşırı bile giymenize gerek yok. O kadar kalın, belli etmiyor yani. Tabii ben yine de giydim. Eşofmanıma gelecek olursak, eşofmanım kalın değil. Kışın giyilebilecek bir eşofman değil. İnce, böyle nasıl kumaşı biliyor musunuz? Deniz şortları olur ya, erkeklerin deniz şortlarının kumaşı aynı o tarzda bir kumaş ama çok rahat. O kadar rahat yani, öyle söyleyeyim. Dışarıda çok rahat giyebileceğiniz bir eşofman. Ve üzerimdeki M beden, yorumlara bakarak almıştım. Yorumlarda şey yazıyordu. Beli tam oluyor ama bacak kısmı çok dar, kalça kısmı çok dar oldu demişlerdi. Ben de ona güvenerek aldım. İyi ki de öyle yapmışım. Çünkü benim basenim birazcık olduğu için bel ince ama benim de muhtemelen şu şekilde falan olurdu aldığımda. O yüzden bir beden büyük aldım. M beden, siz de bir beden büyük alabilirsiniz. Bu şekilde durmasını istiyorsanız. Hatta şöyle göstereyim. Ay. <laughs> Şurası lastikli, yani bilek kısmı da lastikli. Bunu şu şekilde de kullanabilirsiniz bu arada. Böyle de yapabilirsiniz.
Evet, şu şekilde. İyi ki de almışım. Bayağı indirimdeyken aldım. Kıyafetlerin hepsini bu arada açıklama kısmına link olarak ekleyeceğim. Siz de mutlaka indirimde varsa kaçırmayın derim. Hemen diğerine geçiyorum. Evet, eşofmanı çıkarmadan önce şu üstü denemek istedim. Şöyle penceresi var. Hatta size bağlayıp göstermek istiyorum burada. Şurada bağlanıyor. Bilek kısmına bağlıyorsunuz. Artık bunu istediğiniz gibi bağlayabilirsiniz. Böyle lastik gibi çekebiliyorsunuz bu arada. Bayağı sıkıştırabilirsiniz. Melike bunu sevdi. Evet, gayet şık bu arada. Sweatshirt şeyi gibi, kumaşı gibi aynı. Ama şık bir kombin de yapabilirsiniz. Bunu jeanlerinizle falan giyebilirsiniz bu arada. Bel kısmı da şöyle lastikli. Bu şekilde kıvırabilirsiniz. Hatta şöyle de yapabilirsiniz bunu. Daha da kısaltabilirsiniz. Ve dokusu inanılmaz güzel. Kumaşı şöyle de göstereyim yakından da. Sweatshirt gibi işte. Ben bunu alırken şuradaki pencerelerine özellikle bayıldım. O yüzden aldım zaten. Bu arada bunu istediğiniz gibi çekebiliyorsunuz. Şu kısımda büzdürebilirsiniz. Hatta bunu öyle yapayım ben. Onu da görün. Yani bakın bu şekilde de kullanabilirsiniz. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Artık size kalmış ama böyle daha şık duruyor sanki, değil mi? Şöyle birazcık poz vereyim size. Oo. Benim üzerimdeki S beden bu arada. Kalıbı geniş duruyor zaten, görüyorsunuz. Bence kendi bedeninizi almalısınız siz de. Büyük ya da küçük almayın. Ben bunların hepsini indirimdeyken aldım. Siz de mutlaka indirim takip edin. Çünkü Trendyol'da sürekli olarak bir indirim durumu söz konusu. O yüzden indirimlerinizi bekleyin derim böyle bir durumda. Evet, ben beğendim. Alınabilir mi? Evet, alınır. Hemen diğer parçaya geçiyorum. Evet, son kombinimle karşınızdayım. Bu sefer inanılmaz şanslıyım. Çünkü Trendyol'dan aldığım hiçbir şey kötü gelmedi. Yani iadeyle uğraşmayacağım. Aldığım bu tayta bayıldım. Yalan değil, Milla'nın taytlarını çok fazla beğenemiyorum. Çünkü vücudumuza tam oturmuyor. Sürekli olarak bir patluk oluyor ve bundan düşüyor, yani kayma yapıyor. Bundan dolayı da sevmiyordum. Yalan değil yani. Ama yine Melike <laughs> dayanamadı, Milla'dan tayt aldı. Dedim ki Melike yine o kazığı ye. Yine <laughs> git al, ama bu sefer şans benden yanaydı ve taytımı görüyorsunuz. Efsane. Bu arada bu tayt, kısa tayt, yandaki videodan da anlaşılıyordur, görülüyordur. Yatay çekerken çok fazla gösteremiyorum maalesef. <laughs> Vücudumun belli bir kısmını alabiliyorum. Uzakta çekmek istemiyorum. Bu sefer görünmüyor falan. Çok uzak kalıyor.
Üstümdeki borcu crop mu diyeyim artık, ne diyeyim, sütyen diyemem zaten buna. Bluz diyeyim ben direkt olarak. Bunu bu arada hem sporda hem de dışarıda çok rahat kullanabilirsiniz. Kumaşı kalın bir kumaş, terinizi çekebilecek bir kumaş ve dışarıda akşam gündüz hiç fark etmez jeanlerin üzerine kullanabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Benim üzerimdeki S beden bu arada, siz de mutlaka kendi bedeninizi alın. Bir önceki siyah yine sporda kullanmak için almış olduğum bluz gibi bu da bayağı vücudunuzu sarıyor bu arada. Bundan dolayı da bir beden sizi ince gösterebiliyor. O yüzden de şanslıyız yani. Bu arada şu parmak detayına özellikle ben bayılıyorum arkadaşlar. Yani çok egzotik bir <laughs> hava katıyor. O yüzden seviyorum. Yani bir esprisi yok normal şartlarda. Ama şöyle bir esprisi olabilir. Ağırlık çalışan arkadaşlar için eldiven görevi görebilir şu kısımlar. Tam parmak eklemlerimizin olduğu yere gelerek o nasırların oluşumunu engelleyebilir aslında. O çok güzel oldu. Aa, çok güzel bir fikir. Bunu mutlaka <laughs> bu şekilde kullanacağım. Rengine bayıldım. İçerisindeki yeşilin içindeki gri tonlarına özellikle bayıldım. Hatta şöyle göstereyim size. Kumaşı da yakından görün. Kesinlikle iç göstermiyor bu arada. İçine de ekstra bir iç çamaşırı giymenize gerek yok ama yine de sporcu sütyeniyle birlikte de kullanabilirsiniz ya da hiçbir şey de kullanmayabilirsiniz. O konuda sıkıntı yaşamazsınız. Birazcık daha fazla, daha doğrusu taytımdan konuşmak istiyorum. Şuradaki bağlama detayını özellikle sevdim. Ama şöyle bir sıkıntı var. Eğer ki şuralarınız <laughs> birazcık fazlaysa şöyle yapayım, hatta şişireyim kendimi, bu şekilde durabilir. O yüzden de burası olan kişiler tercih etmeyebilir diyeyim. Hani kırmak da istemiyorum kimseyi. Bende de var <laughs> çünkü bende de olur mu acaba dedim ama gevşek duruyor. Bu arada bunun arka tarafında bantının bağlama noktasında kancası var. Kancasını geçiriyorsunuz. Bu şekilde kendisi duruyor. Eğer daha sıkı isterseniz de bağlayabilirsiniz. Çirkin durmaz ama böyle de rahat. Ve şuradakini ayarlayabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Bayıldım yalnız ama bunu gece falan kullanırım ben. Sporda da kullanırım. Gece dışarı çıkarken bunun altında topuklu falan şık durur. Üzerine siyah bir gömlekle, içine yine şeyle, büstiyerle 10 numara olur. Öyle söyleyeyim. Evet, bu arada iç göstermiyor kesinlikle. Bu anlamda çok rahat. Üzerimdeki S beden çok dar olur diye düşünmüştüm ama mutlaka kendi bedeninizi alın. Benim bacağım hani vücuduma göre bir tık kalın. Acaba olur mu olmaz mı diye tereddüt ettim. Ama kesinlikle kendi bedeninizi almanızı tavsiye ediyorum. O yüzden de bu şekilde <laughs> konuşamadım.
Bir videonun daha sonuna geldik. Bugün videoyu çekerken inanılmaz keyif aldım. Yalan yok. Uzun zamandır kıyafet videosu çekmiyorum ya. Böyle kendimi bir <laughs> değişik hissettim. Kıyafetlerin linkini açıklama kısmına mutlaka ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz, alabilirsiniz. Beğenen arkadaşlar varsa bu arada. Neyse çok boş <laughs> konuşmayacağım. Belki spor salonunda bir spor videosuyla karşınızda olabilirim. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma da hala abone olmadıysanız bak aşağıda abone ol var. Tamamen ücretsiz. Abone olabilirsin oradan. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.